Bu dersimizde şu bölümü mütalaa edeceğiz. Vicdanın anasır erbaası ve ruhun dört havası olan irade, zihin, his, latife-i Rabbaniye, her birinin bir gâyâtü'l-gâyâtı var. İradenin ibadetullahtır. Zihnin marifetullahtır. Hissin muhabbetullahtır. Latifenin müşahedetullahtır. Takva denilen ibadet-i kâmile dördünü tazammun eder. Şimdi bu metinde geçen ifadeleri gücümüz nispetinde izah etmeye çalışalım. Üstadımız vicdanın anasır erbası diyor. Anasır erba dört unsur demektir. Bunlar hava, toprak, ateş ve sudur. Üstadımız burada bir benzetme yaparak şu manayı kastediyor. Nasıl ki şu alem dört ana unsurdan meydana gelmiş, aynen öyle de vicdanın da dört ana unsuru ve ruhun dört duygusu vardır. Bunlar irade, zihin, his ve latife-i Rabbaniyedir. Ruhun ve vicdanın manevi hayatı ancak bu dört unsurun vazifelerini yapmasıyla mümkündür. İradenin ibadetullahtır. Yani iradenin verilme gayesi ve vazifesi ibadettir. Şimdi örneklerle bu ifadeyi açalım. Birinci örnek. Bir kimse namaz kılarken son oturuşta otursa ve uyusa, sonra uyanınca tahiyyat miktarı oturmadan hemen selam verse ve namazdan çıksa bu kişinin namazı tamam olmaz. Bunun sebebi şudur. Son oturuş namazın bir farzıdır. Son oturuşta uyuyan kimse oturuşunu iradesiyle yapmamıştır. Zira uykuda yapılan iş iradeye tabi değildir. Son oturuşa kişinin iradesi taalluk etmediğinden bu oturuş ibadetten sayılmamaktadır. Bu kişinin uyandıktan sonra hemen selam vermemesi ve iradesiyle bir tahiyyat miktarı oturması gerekir. Sonra selam verip sehiv secdesiyle namazı tamamlar. Görüldüğü üzere ibadet ancak iradenin taallukuyla gerçekleşiyor. Bu durum da ispat eder ki iradenin gayesi ve vazifesi ibadettir.
İkinci örnek. Yine uykudan yola çıkarsak, insan rüyasında hac yapsa, sadaka verse, Kur'an okusa ya da başka bir ibadetle meşgul olsa kişiye sevap yazılmaz. Bunun sebebi ibadetin iradeyle yapılması gerektiği, uykuda ise iradenin olmadığıdır. Şu noktaya dikkat edelim. İnsan sadece düşünmesiyle ve niyetiyle sevap kazanabilirken rüyasında yaptığı ibadetten dolayı hiçbir sevap kazanmamaktadır. Bunun sebebi düşünce ve niyetin iradeyle yapılması, uykudaki ibadetin ise irade dışında yapılmasıdır. Üçüncü örnek. Bir kimse oruç tutmaya niyet etmeksizin bütün gün aç kalsa, yemese ve içmese oruç sevabı alamaz. Demek orucu oruç yapan ve kişiye oruç tutma sevabını kazandıran şey sadece yememesi ve içmemesi değildir. Asıl sevabı kazandıran şey kişinin niyetidir. Niyet de iradeye tabidir. Bununla da anlaşılır ki iradenin gayesi ve vazifesi ibadettir. Dördüncü örnek. Bir kimse camiye girse ve camiden hiç çıkmaksızın yıllarca camide kalsa, eğer niyeti yoksa itikaf yapmış sayılmaz ve itikafın sevabını alamaz. İtikafın sahih olabilmesi kişinin niyetine bağlıdır. Şimdi şunu düşünelim. Bir kişi itikaf niyetiyle camiye giriyor ve sadece 5 dakika kalıyor, bu kişiye itikaf sevabı veriliyor. Diğer kişi ise yıllarca camide kalıyor, sadece niyet etmeyi terk ettiği için itikafın sevabına nail olamıyor. Bunun sebebi ibadetin niyete, niyetin de iradeye bağlı olmasıdır. Basit bir amel iradeye taalluk ederek ibadet olabilirken büyük bir ibadet iradeye taalluk etmezse sadece adet olarak kalmaktadır. Her ibadetin başında niçin niyet edildiğini de herhalde anlamışızdır. Yine iradenin ibadetullah'tır sözüyle şu manada kastedilmiş olabilir. İbadet Allah'ın emirlerini yapmak ve nehirlerinden sakınmaktır. İrade ise bir şeydeki tercih kabiliyetidir. O halde iradenin gayetul gayatı ve vazifesi ibadettir sözünün bir manası da şudur.
İnsan kendisine verilen irade ile Allah'ın yap dediğini yapmalı ve yapma dediğini yapmamalıdır. Yani irademize Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakları yön vermeli ve irademizi ibadeti tercihte kullanmalıyız. Şimdi de zihnin marifetullah'tır cümlesini izah edelim. Marifetullah Allah bilgisi demektir. Yani Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanımak ve bu isim ve sıfatların tecellisini varlıklar aynasında seyredebilmektir. Zihinden maksat ise Allah'ın isimlerini keşfedecek olan akıldır. İşte aklın vazifesi Allah'ın isim ve sıfatlarını keşfetmektir. Her varlık bir kitaptır. Akıl o kitapta yazılı olan ilahi isimleri okumalıdır. Her mahluk bir aynadır. Akıl o aynada tecelli edeni görmelidir. Her varlık bir tezgahtır. Akıl o tezgahta dokunan ilahi sıfatları keşfetmelidir. Aklın vazifesi budur. Şimdi de hissin muhabbetullah'tır cümlesini izah edelim. Buradaki histen murat muhabbet duygusudur. Bu duygu herkeste vardır. İnsan illaki bir şeyi sevecek, bu duyguyu mutlaka bir yerde kullanacak. İnsanın vazifesi bu duyguyu doğru yerde kullanmaktır. Muhabbetullah, Allah sevgisi demektir. Hissin yani muhabbet duygusunun vazifesi masivayı terk edip Allah'ı sevmektir. Zaten zihin vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını keşfettiğinde Allah sevgisi kendiliğinden doğacaktır. Allah bilgisi Allah sevgisinin tohumudur. Bir kalbe Allah bilgisi tohumu düşerse o kalpte muhabbetullah ağacı biter. Kişi sevdiğini tanıdığı ve bildiği nispette sever. İnsan Allah'ı ne kadar tanırsa o nispette sever. Demek ilk vazife zihnindir. Zihin Allah'ı tanımalı ve marifetullah'ta yükselmeli ki muhabbet duygusu da vazifesini yapsın ve Allah sevgisinde ilerlesin. Şimdi de latifenin müşahedetullah'tır cümlesini izah edelim. Latifeden murat kalptir.
Müşahedetullah Allah'ı görmek demektir. Allah'ı görmek zatını görmek değildir. Bu görmek her şey üzerinde Allah'a ait olan izi görmektir. Nimette mün'imi görmek, sanatta saniyi görmek, ihsanda muhsini görmek, fiilde faili, icatta mucidi ve varlıklarda Allah'ı görmektir. Bu sayede kişi öyle bir tevhid melekesini elde eder ki her daim Allah ile olur ve ona raptı kalbeder. Hani bazı veliler demiş ya, bir an Allah'tan gafil olsam kendimi küfre düşmüş kabul ederim. İşte bu veliler müşahedetullah'ta o kadar ileri gitmişler ve kalplerine bu vazifeyi öyle hakkıyla yaptırmışlar ki bir an Allah'tan gafil olmamışlar. Tabii kişinin kendini her vakit Allah'ın huzurunda olduğunu hissetmesi, her daim her şeyde Allah'ı görüp onu isim ve sıfatlarıyla tefekkür etmesi öyle kolay bir ibadet değildir. Ancak ucundan da olsa kalbe bu vazifeyi yaptırmaya çalışmalıyız. Üstadımız diyor ki, takva denilen ibadet-i kamile dördünü tazammun eder. Demek takva, iradenin, zihnin, hissin ve kalbin vazifelerini yapmasıyla hasıl olan ibadeti kamiledir. Rabbimiz cümlemize bu takvayı nasip etsin. Amin.